Ve Kanal 34, Kanal 58 ortaklığında Paranın Yönü tüm hızıyla devam ediyor. 69.
%48.69 çıktı enflasyonumuz. Yurt dışı araştırma şirketlerinin açıkladığı rakamlar %50'nin altında enflasyon olmayacağı.
Her türlü Türkiye burada dayağı yiyecek. Enflasyonu %60'ları geçecek gibi duruyor bu sene.
Amerikalı bir yatırımcı Ray Dalio ya kripto para çılgını abartıldığını düşündü. İşte Bloomberg'e bir açıklama yapmış. İşte nakit tutmama konusunda özellikle de gündeme getirmiş. Siz ne diyorsunuz?
Bu kripto paraların bir varlığı yok ortada. Bu kolay para kazanma şey, aldığınız her şeyi belli bir doyum noktasına geldiği ve bu doyum noktasında artık satış seviyelerinin yaklaştığını, burada dikkatli olunması gerektiğini söylemeye çalışıyor.
Kolay para kazanma günleri sona erdi diyor ya, ne demek?
Ben
Bugün zede olanlar yarın durumları vahim oluyordu. Bugün zedelik ne demek? Bugün yapmamanız gereken şeyleri yapmanız demek. Dünyanın işsizliğe girdiği bir dönemdeyiz.
Yurt dışında Türk vatandaşların döviz birikimleri ve katılım fonu hesapları dönüşüm kuru üzerinden TL'ye çevrilerek yuvam hesabına açıldı. Bu yuvam hesabı tam olarak nedir?
Yuvam hesabı yani Türkiye yuva olarak kabul edenlere cazip olsun diye <clears throat> böyle bir isim konmuş. Oradaki paraları buraya getirmeleri için biraz daha güven ortamının iyileşmesi gerekiyor. Almanya daha çok Türkiye'den göç almış. Oradaki paraların buraya gelmesi öngörülüyor.
Sormak istiyorum, borsaya mevcut olan sisteme para girişi var mı?
Ve yurt dışından pozitif ayrıştı. Yani bu pozitif ayrışmanın nedeni tamamen para girişi.
Mars'tan arsa almak ne demek?
ciddi anlamda bir para akışı alıp sisteme devam ediyor.
Bugünden itibaren mazota yine ciddi bir zam geldi. Dolayısıyla
Mazotun da bir ayrıcalığı kalmadı artık şeyde de.
kalmadı. Otogazın da zaten bu sene ciddi zam geldi.
Otogazında.
O da ayrıcalığı kalmadı. Şu an itibariyle trafikte rahatlama temposu sürüyor. <laughs> Belki polyanacılık yaparsak faydasını bu şekilde görebiliriz.
Bitcoin geri döndü biliyorsunuz. Kritik seviye aşıldı.
40 binlerin üstünde Bitcoin seyrediyor ve güzel bir karlılık oluştu. Dediğiniz gibi %50-60'a varan da diğer coinlerde çıkışlar oldu. Şimdi bunun bu seviyelerde hem işlem hacminin artması, teknik olarak 40 bin seviyesinin üstünde kalınması, buradan tekrar bir daha bir yukarı atak olabileceğini gösterir.
Altın mı alınmalı, Bitcoin mi alınmalı sorusuna da yanıt arıyor.
Enflasyon olarak en azından bunun yansımasını görmemiz gerekiyor.